Hayır. Hayır. Kanka beni bırakma. Geliyorum. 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 <laughs> Az kaldı. Hadi. Hadi. Hadi tut elimden tut. Tut elimden tut lütfen. Hepinize merhaba arkadaşlar. GPO günlüklerine hoş geldiniz. Bugün ana olarak ele alacağımız bir konu var. O da hatırlıyorsanız kısa zaman önce bir kendi kane çekilişi yapmıştım. Bu arada yanımda Enes var. Hoş geldin Enes, seni unuttum ama.
Hoş buldum.
Kısa zaman önce bir kendi kane çekilişi yapmıştık hatırlarsınız ki. Onu ben biraz geç şey yaptım. Sonuçlandırdım. Bayağı geç sonuçlandırdım hatta, değil mi?
Mikrofon. Evet, senin mikrofonun yüzünden oldu.
Benim mikrofonum arkadaşlar bozuldu. Zaten bozuktu. Benim o çektiğim videoda da bozuktu. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama Nares'in sesi biraz şey geliyordu. Enes'in sesi biraz kötü geliyordu. Hatta bayağı kötü geliyordu. Benim kulaklığımdan ve mikrofonumdan yankı yaptığından dolayı kötü geliyordu. Onu düzelttim ama 29 Ekim bayramı olsun. Onlar araya girdiği için biraz geç geldi. Bu arada hepinize 29 Ekim bayramı kutlu olsun. Geçti ama olsun. Evet.
Cumhuriyet.
<laughs> Çekilişi sonuçlandırdık arkadaşlar. Aslında bunu daha erken fark edebilirsiniz. Sebebi ise ben zaten arkadaşa yazmıştım. Çünkü çocuğa ulaşabileceğim bir yer yoktu. YouTube dışında. Discord sunucumuz daha oluşmamıştı. Çocuğa ben YouTube yorumlarından yazdım. Sağ olsun cevap verdi. Çünkü zaten bir kişilik yapmıştım. Yedek birini almamıştım. İyi oldu bu da. <clears throat> Olmasaydı yedek birini tekrar yapacaktık. Çekiliş sonuçlandık. Çocuğa yazdım. Şu anda ekranda da gördüğünüz gibi kendi keyine verdim. Muhtemelen mesajları da koymuşumdur ama arkadaş istemediyse koymamışımdır onu. Şu an bir şey diyemeyeceğim. Onu tekrar soracağım çünkü. Muhtemelen koymuşumdur ama.
İzin vermiştir değil mi? Niye izin vermesin mesela?
Abi, harbi niye izin vermesin? Rica ederim yani, kötü.
Ve biri de şey yazmış, GPO'daki tek Türk YouTuber. O çok mutlu etti beni.
Beni de çok mutlu etti. Yok mu harbi GPO'da başka ya?
Var var ya, Turan'dan bir tane Turan diye bir Discord sunucusu var, oradan var da.
Aa, Discord sunucusu demişken biz ne yaptık?
Açtık. Ama Discord sunucusu.
Evet, baktık. Aynen, sadece Discord sunucusu açtık. Baktık yorumlarda harbiden var. Yorumlarınızı okuyoruz bu arada. Hepsini de beğeniyorum. Dikkate aldım ve sunucu açtım. Aslında sunucuyu çekilişten önce açsam çok daha güzel olurdu. Hem size ulaşmakta zorluk yaşamazdım. Hem de nasıl desem hani hiç yoktan herkesi bir sese çekip yayında vermiş olurdum. Aha, şimdi asıl konu bak, bunu unutmuşum ben tamamen. Çekilişi biraz geç yaptık. Tekrar dediğim gibi kaç gün gecikti? Bir hafta demiştik. Video şu an kaç günlük hemen hemen?
1,5 hafta falan oldu ya herhalde. Bir 10 gün oldu, 10 gün. 10 gün.
10 gün oldu. Hani bayağı bir geciktirdik. Biz de telafisi olarak kendi ken kadar değerli olmasa da güzel bir item vereceğiz arkadaşlar. Alsingate'nin bir tane farklı bir şeydi. Neydi onun ismi?
Bulo. Bulo Egg.
Blue Egg Egg mi?
Hayır. Bulo Ase de hani All Seeing Egg olarak geçiyor.
Ha. Ha, o Blue Asa arkadaşlar. Blue Asa'ya vereceğiz. Şu anda ekranda da görünüyordur. Ben bunun ayrı bir videosunu yapar mıyım?
Yapar mıyım?
Yaparsın. Oğlum video çıksın yapacaksın tabii, mal mısın?
Yaparım muhtemelen. <laughs> Enes'ten de şey aldığımıza göre vur emrini.
<chuckles> Vur emrini.
Muhtemelen yaparım arkadaşlar.
Kime vuruyorsun oğlum?
Anana.
Al işte.
Ne diyor oğlum? Git oğlum, ben bunun önünden geçmem.
Ya kendi Kane kadar değerli olmasa da gayet iyi bir değeri olan benim bildiğim kadarıyla, yanlış mıyım?
Evet bayağı değerli. 45.000 value'si falan var.
Kendi Kane'in kaç vardı?
Kendi Kane'in 80.000'den en son.
Ha, hemen yarısı hatta lan. Yarısından bir tık daha fazla. Yarısından bir tık daha fazla.
Blue değerli ya.
O yüzden bu çekilişi kaybettiniz diye üzülmeyin. Bir çekiliş daha yapacağım ama bu son olacak muhtemelen. Yani battık. Cidden battık.
<chuckles> Bir daha yaparsak Dark Blade falan olur. <chuckles> O kadar değil.
<laughs> Muhtemelen. Ama yine böyle ufak çekilişler yaparız arkadaşlar. Hani
Her şeyi de benden alıyor arkadaşlar bu arada. Ben
yalan yalan vallahi yalan. Şaka bir yana doğru arkadaşlar.
atacağım her şeyi.
Arkadaşımız biraz zengin olduğundan dolayı da ben niye koşamıyorum?
Bacağın kırılmış olabilir. Bir ara sen kayıp düşmüştün.
Oğlum harbi GPO'da bacak mı kırıldı? Oğlum koşamıyorum, ciddi koşamıyorum. Şeyden neydi? Vallahi koşamıyorum. Bug'a girdi galiba. Şu halat var ya, halattan geçtim koşamamaya başladım.
Arkadaş engel.
Aa halata da çıkamıyorum. Kanka benim oyun bug'a girmiş. Klik de atamıyorum.
<chuckles> Sen ciddi misin?
Hiçbir şey yapamıyorum. Kanka Iron Fist istiyorum ben de. Değişecek mi?
Lan Kamişki iyi. Kamişki iyi.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ben.
La tamam al o zaman, al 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 al.
Atabiliyor mu?
Allah sana yaranamıyor. Al al at bir tane.
350.
Veririm.
Has hadi. 250 moha açmamışım pardon. <laughs> Ne verdi?
Fishman karate.
Ya kanka bu ne, bu ne ya?
Al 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 bir tane daha al al al.
Ver ver ver.
<gasps> Ananı satayım, sen misin o?
Benim.
Korktum.
Rahatta kal.
Hadi.
Hadi bir tane daha. Hadi bakalım. Ne çıkıyor?
Ben senin amına koyayım. Senin hayatını sikeyim orospu evladı. Sen kime küfür ediyorsun yavşak? Amcık ağızlı. Flavlısı yedin konuşuyorsun siktiminin evladı.
<laughs> <laughs>
Bir şey demek istemiyorum.
Sakin ol.
Aa gene dondum kanka, gene dondum. <laughs> Olduğum yerde duruyorum. Arkadaşlar bence biz bir server değiştirip tekrar gelelim. Değil mi?
Of bence de.
O zaman ikinci maçta <laughs> maalesef ki görüşürüz.
Kanka Legendary Chest açtım.
Heh.
Kraken Blando çıktı. Snowjob Scepter bir de Moria Source çıktı.
Helal olsun kardeşim. Arkadaşlar bu arada ikinci şeye geçtik.
Oyunu...
İkinci maç.
Lan oğlum kayıt mı açmıştım? Ben de konuşuyordum mal mal ya.
Oğlum bunların hepsi kayıt altına alındı, haberin olsun.
Ya koyma ne olur ya.
Hayır koyacağım.
Ya. Ananı öldüreyim. <chuckles>
Ben sakladım ki sakladım. Vallahi sakladım. Bulamam.
Nerede?
<tsk> Oğlum ne diyor, ne diyor la?
Ben bir şey demiyorum.
Oğlum sen ne diyorsun?
Sus lan.
<laughs> Biliyor- Kanka ben bu GPO ilk başladığımda bu arada şey sanıyordum. O geldi aklıma. İlk ya GPO ilk başladığımda değil ki, ilk Battle Royale'e girdiğimde arkadaşım şey demişti. Ben diyordum Kraken şey istiyordum. Kraken'den Fruit istiyordum. Çıkmıyordu.
<laughs>
Fuck you, bitch. Shut the fuck up, bitch. Back the fuck up. I knock the fuck out you.
Pardon.
<laughs> Abi öl vallahi öl ya. Kraken'den Fruit istiyordum, çıkmıyordu. Ben de nasıl alacağım diye sormuştum. BF oyna demişti. BF ne falan dedim. Battle Royale pardon.
BF Bam Furkan 5.
<laughs> Battle Royale oyna demişti.
Bam Bam 5.
Ben de girdim kanka. Sonra baktım chestleri açıyorum, itemler çıkıyor. Dedim herhalde bunlar benim <laughs> oluyor.
Benim de arkadaşım öyle zannetmişti. Çok hani değişik bir şey, anladın mı?
Çıktım kanka sonra. O zaman bir de yaş...
İlk işte başladığında Oreva Luffy'ydi ismin. Sonra chat'e yazdın falan.
Yok lan, Gomu Gomu değil miydi? Yok senden önce kes.
Gomu Gomu no Luffy ha. Gomu Gomu Luffy.
<laughs> Gomu Gomu Luffy. Yazdım işte, pardon. O sonra maç bitti. Çıktım kanka. Öldüm bu arada. Maç bitti.
Öldün mü?
Evet öldüm. Yo şeyde öldüm.
Ha.
Anlattığım hikayede öldüm.
<chuckles> Sövecektim anaya bacıya bak. Evet.
Maç bitti kanka, çıktım. Baktım itemler yok. Bir üzüldüm, bir üzüldüm anlatamam sana.
Ben
Arkadaşıma yazdım. Benle bir hafta dalga geçtiler.
aynısını ben de yaşadım. Şey, Mythic Chest'ten Mochi buldum.
Hı.
İşte benim oldu zannettim. Olmamış.
<laughs> Kanka bir tek chest'ten maçı buldum.
Mythic Chest buldum. Hayatımda ilk defa. İlk Mythic Chest buluşum. Öyle hani çok değerli bir şeymiş gibi gözüktü de yani Mythic Chest kötü bence.
Oğlum burada Legendary varmış lan.
Kiko hariç. La gel de sana Snowjob Spectre vereyim.
Kanka Kraken Blade buldum ben.
Oğlum bende de var. Combo atarız güzel. Ya eve al oğlum, mal mısın?
Alayım mı?
Alayım mı diyor.
Almıyorum. Almıyorum, almayacağım. Dur bir dakika. Bir exchange alalım arkadaşlar.
Spirit Exchange efendim.
<laughs> Bayılırım mı böyle şeylere biliyorsun.
Bayılırım bayılırım ben de.
<laughs>
Aha! Drop var, drop var. Drop'a koşuyorum.
Ah.
Umarım Legendary çıkar.
Kanka Dragon Claw çıktı. Bir spin daha. Stok kalmamış. 68 8 milyon saniye sonra geri gel diyor.
Ananı satayım, ben de Hadi drop'u açıyorum. Hadi hadi hadi. Supply chest hadi. Al işte rare çıkardı kanka. <gasps> Candy Cane çıktı. Bir tane daha mı çekiliş geliyor?
Şaka yapıyorsun.
Bir tane daha mı çekiliş geliyor?
Buranın suyu tamamen sığ mı kanka? Denizi.
Sığ evet. Evet.
Oğlum hiç alışık değilim ha böyle yürümeye.
Al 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 şu, giy şunu.
Oğlum bu ne?
Can veriyor bayağı. Bayağı can veriyor.
Kanka bu ne tehlikeli bir şey bu galiba.
Bu arada oyuna Aatrox'un şeyini getirdiler ha, kanatlarıyla zırhını.
Şaka yapıyorsun.
Ciddiyim.
Nasıl bir şey? Ben şu an ekrana koymuşumdur ama senden dinleyeceğim.
Bildiğin Aatrox'un dur işte atayım ama bana geri at, başka hiçbir şeyim yok. Bak bu. Armoru bu. Kanatları var bir de, kanatları yok. At geri at.
Harbi harbi getirmişler.
At geri at, öldürürüm. Öldürürüm.
Oğlum çok iyi lan. Kırmızı yapacağım bir daha.
Geri at.
<laughs> Tamam. Tamam al al al.
Şey baldan düşüyor. Kocaman obez bal var ya. Şunun babası işte.
Oğlum çok iyi bir şey. Onu nasıl alıyoruz normal oyunda?
Balı keserek dedim. Oğlum senin neyse ben bir şey demiyorum.
Siz o yüzden mi kesiyordunuz balığı?
Evet.
Kanka istiyorum. Sende var mı?
Yok.
Oğlum o kadar kestin çıkmadı mı?
Çıkmadı. Hiç çıkmadı.
Oğlum geleyim de ben. Oha, Legendary Chest.
World Ender da çıkmadı. İki tane World Ender da geldi. Haberin var mı?
Nasıl ha?
Birisi Hollow World Ender, diğeri de Prestige World Ender.
Oğlum desene keselim beraber. Neyden çıkıyor?
Baldan obez bal. Şunun babası.
Babasından hiç çıkardınız mı onun babasından?
Hiçbir şey çıkaramadı. Bir tane bile sadece Guard düştü.
Bu arada hiye çıktı söylemiş miydim?
Ye. Bok.
Bir an espri yapacaksın sandım. Hiye ye falan. Anladın mı?
Öldürürüm oğlum seni.
<laughs> Bu deliyim ha ben. 500 puanı defense, 300'ü stamina'ya veriyoruz. Oo.
Ya bir sus artık, bir sus, çok kafa ütülüyorsun ya. Bir sus ya.
Kanka ben seninle bir daha konuşmayacağım. Sen çok üzüyorsun beni.
Sus, yemin ederim sus git ya. Sus, adamlar nerede? Adam da yok ki. Oğlum de nerede toplanıyorlar bunlar?
Adamlar çukallar konuşurlar. Ben hiçbirini sevmem aşkım.
Teledim ben bunu.
Bu telemedi. Geliyorum kanka geliyorum. Bin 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 bin. Atla çabuk atla.
Atladım. <laughs>
<laughs> Of, çok iyi ya.
Ye yemiş bir de ya. Ya sen o şarkıyı bir söyle.
Aşkım. <laughs> Aşkım çok pardon.
Aşkım çok pardon, ben düştüm balkondan. Ben çok iyi popon.
Don ben düştüm <laughs> balkondan.
Rezil herif, yemin ederim rezil.
Kanka bu arada düştüm balkondan demişken vardı ya balkondan düşen bir tane şarkıcı. Neydi ismi? Ağzımın ucunda ya.
Biliyorum. Güllü güllü.
Hah, Güllü. Güllü kızı ben yaptım diye bir şey gördüm ben dün gece TikTok'ta yatmadan önce TikTok'ta karşıma çıktı. Doğru mu?
Güllü kızı.
Güllü kızı şey demiş kanka ben yaptım ama çok pişmanım demiş.
Oğlum niye öyle bir şey desin? İki kişi direkt koştular çıktılar. Hani bence o yapmamıştır.
Bence o yaptı kanka.
Ya boş ver bak, ping atabiliyorsun artık.
Oha! Oğlum bu adam çok mu LoL oynuyor kanka?
Mouse orta tuşu, mouse'un orta tuşu.
Bu adam harbi çok LoL oynuyor he.
Bu hey, LoL oynamayı bırak kardeşim. Ben bile bıraktım kısmen.
Ya nedenini açıklayayım mı burada nedenini?
Hayır hayır, yapma, ne olur yapma.
Açıklayayım mı burada? Aha adam buldum, adam buldum, adam buldum şurada.
Hayır.
Şurada, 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 şurada.
Adam mı?
Ananı satayım. <chuckles>
Aşkım çok pardon. <laughs> Ne oğlum?
Lan combo yapsana dostum.
Hepsini fruit'e verdim oğlum, ne kombosu.
He, dostum çok pardon.
Ben bunun skill'lerini unuttum bu arada, biliyor musun?
Ondan kaçma.
X'i bir şey de R'si ne yapıyordu bunun?
Ben bunu oyunun sonuna kadar kovalayacağım ki.
Kuş yolladım.
<chuckles> Gel bisiklete bin.
Bisikletim geliyor, 3 saniye bekle. Aracımı atlayacağım. Özel aracımı. Özel aracımı atladım, geliyorum oraya.
Koş koş bana fırlat adamı.
Rüyalar da fanidir, uyanmak teselli. Bir fotoğrafın rüyası her akşam yarım.
Ya sen ne kadar...
Oo, Dodge King. Oy, vururum.
Aha!
Vururum.
Ciddi misin? Evasive attı ya.
Bir tane daha şöyle. Oğlum hiç de hiçbiri de tutmuyor kanka. Hiçbiri de tutmuyor.
Heh, o sözde Valorant, CS falan. Bu arada CS oynayalım he.
Harbi bak.
İnternetimi değiştirdim ya.
CS güzel olur da kanka tekrar geliyor aşkım, çok pardon.
Ananı satayım, çok korktum. Çok korktum, adam arkadaşına kaçıyormuş.
Çok pardon. Oha! Kanka hayatımda gördüğüm en iyi doge attı adam. Adam hayatımda gördüğüm en iyi doge attı babuş. Şey de çok vurmuyor ki hiye.
Kanka iki kişi bana dalıyorlar ha.
Farkındayım.
Lan bu ölecek.
Birini attım.
Dur fırlatma sakın. Öldü.
Öldü mü? Tamam, nice.
Aha mal.
Dondurdum. Aa, vuramadım ama.
Bu da öldü, bu da öldü. Güzel, helal.
Nerede?
Bitir bitir.
Öldü mü ikisi de?
Evet ikisi de öldü. Cansın lan, çok iyi oynadın ha.
Tamam güzel. KG'si var kanka. KG Zushi'si var.
Al Zushi'yi bana ver.
Al.
Starkan var burada alacaksan.
Yo yo, ben hiçbir şey istemiyorum. Teşekkür ederim ama. Başka? Aa, Goro var. Goro yiyeyim mi?
Goro mu?
Hiye iyi mi yoksa?
Bana kalmış. Goro kalsın, biri almasın. Sende kalsın. Ben de Zushi'yi alayım yiyeyim.
Hiye şey için mi diyorum, buz için.
Goro'nun ultisi son yerde iyi. Yok sakın Goro yeme. Goro yeme. Hiye daha iş yapar.
Değil mi değil mi? Hiye bence de iş yapar.
Alan o kadar küçülüyor ki senin ultin tam alana uyuyor. Haberin olsun.
Oo babuş. O zaman tehlikeliyim diyorsun ha?
Hı. Susmaz. Gönlümün kası. Bunun 35 dedi herhalde şeyi. Devil Fruit 35.
Aynen aynen.
Yok 45'miş. Bak bir sus vallahi öldürürüm çocuk seni. Heh full. Hatta direkt 85 vereyim ben buna ya.
Oy.
Aa, Rokushiki çıktı, Rokushiki'ye git. Rokushiki çıktı.
Fazla mı sevindik, ne yaptık? <laughs> Bir sessizlik oluştu ama.
Ben stat veriyorum, biraz odaklandım. Tamam.
O zaman şöyle bir şey yapıyoruz babuş. Buna bastım. Geldim buraya.
25 vermek işte. Öldürürüm çocuk seni. Çok boş konuşuyorum bazen.
Kanka umarım hayatın sona erer.
Umarım ermez. Bunlar aha bir tane daha Rokushiki.
Al al koş lan koş koş.
Hadi hadi.
O da benim olacak, o da benim olacak.
Hayır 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 hayır. Benim olmalı. Benim olmalı. Hayır. Hayır. Oh işte bu.
Dur bir dakika. Vermediğim bir şey kalmadı. Rokuşki şöyle 1'e alalım. Bunu 2'ye alalım. Alamadık. 2'ye aldık. Rekkayı Tekkayı. Tekkayı mıydı kanka hasar yemeyen?
Hallettim, her şeyi verdim, tamam.
Niye ignorlandım ben şimdi?
Of! Gördün mü hareketi? Hareket.
Hoppa! Oy!
Aha adam görüldü, adam görüldü. Şurada. Şurada hepsi şurada.
Adam orada mı?
Orada bak, şurada gidiyorlar, gidiyorlar.
<laughs> Bisikletle gidiyorum.
Gidiyorlar, gidiyorlar, gidiyorlar. Koş yakala.
Selamlar.
Çakallar, çakallar orada.
Selamlar.
Ölme sakın bak.
O bir vurdum var ya.
Aha.
Ayağa kayacak şimdi onun.
Ben birini kovalıyorum şu an. Oğlum çok kötü R attım. Umarım orayı çekmedin ya. Umarım gözükmemiş.
Vallahi her şey. Oo, ben de çok kötü Z attım. Tam bunlar kayıt dışı. Kanka her şey kayıt dışı, her şey kayıt dışı.
Aha arkandan eleman bir şey yaptı. Ha.
Ha, kutu mu attı?
Gel gel, bunlar çakallar çakallar, gel gel.
Çakallar çukallar konuşurlar.
Çekiyorum birine.
Çek.
Çektim.
Vur vur. O tamam, ben vurdum.
Satayım, pika var. Sıkıntı küçük.
Sıkıntı bayağı büyük babuş aslında ama. Ya hayır hayır.
Arkanda adam.
Hayır tamam dur, sakin ol. Öncelikle sakin oluyorsunuz. Kanka ben niye o kadar stun yiyorum?
Of, Gura ultisini atamadı, çok güzel.
Dur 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 dur. Tamam sakin, öncelikle sakinim, bekle.
Sakin ol. Öncelikle çok sakin ol ama.
Bayağı sakinim şu anda. Şurada aha içebiliyor muyum? İçebiliyorum artık. Tamam.
Çakallar çukallar konuşacak, bekle.
Şöyle blok basıyorum.
Aha adamı dışarı fırlattım. Adamı dışarı fırlattım. Adamı dışarı fırlattım. Ulti basacağım.
Tamam ben de bir tanesini fırlattım gibi ama fırlamadı gibi de yani. Çok şey oldu.
Ha. Bu eleman akıllısı beni kovalıyor. Eleman akıllısı.
Ben mana dolduracağım biraz geri kaçıp.
Beni kovalıyor.
Aa, dash atabiliyorum lan blok basarken.
Oğlum sen mal mısın?
Bu yoktu ya.
Bana öyle geldi babuş.
Of, bir tane daha vurdum.
Burada biraz bekleyeceğim ya çıtırından.
Ananı satayım, çekemedim. <gasps> Oğlum ne rezil insanım.
Kanka ben oraya dayanamam. Orada çok insan var. Benim yapmam gereken bir hamle var.
Ulti varsa
Tam geri kaç.
Ulti varsa at dediydim de. Pika ölecek, Pika ölecek. Pika'nın son demleri. Gura şey atıyor, Gura şey atıyor.
Pika ölmeden yetmez o herhalde mesafesi bana ya. Yetmedi.
Yetmedi.
Ufak bir tahminle. Sen Zushi yemiştin değil mi doğru? Ya harbiden mi ya? Harbiden mi ya? Hadi siktir git oç.
Oo. Sakin ol.
O değmedi.
Bekle bekle, sakin ol.
Değmedi. Agresif oldum biraz.
Agresif ol biraz zaten. Halledeceğiz, bekle. Sen hiçbir şey yapma şu an.
Oy.
Abi bu biraz sıkıntı olabilir. Heh, olmadı. Mal.
Bak şurada iki tane şey var ha. Görüyorsun değil mi ne yaptıklarını? Bizim gibiler.
Evet. Tamam sen gel kenara geç. Kenara kenara koş buraya.
Tamam şu en safe yere geçtim.
Tamam, Gepon harcama mal. Gura bak bizim peşimizden geliyor.
Ya. Onu yiyeceğiz gibi ya.
Tutturamayacak, tutturamayacak, tutturamayacak.
Ah.
Ben
Nerf mi yedi onu? Sanki daha fazlaydı ya.
Aha, Pika'ya attım dışarı. Pika ölüyor.
Aa attım ben de bir kere. Arkadaşını.
Pika ölecek, Pika ölecek.
Tamam iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz.
Pika öldü. Pika öldü.
Hayır, hayır. Şu abi sana attım, sana mı attım? Kime attım ben onu? Hadi eyvallah diyorum. Atamıyorum niye? Manam yok. Ultim var, manam yok.
Tamam sorun yok. Ben onu koruyacağım.
Mana kaç istiyor? Kaç istiyor? Dur dur dur. Hayır ölmeyeyim. Hadi ulti basacak kadar ver. Öldüm ben galiba. Son anda Rekka'yı geldi aklıma biliyor musun? Aha! Tamam ölmeden ulti bastım hadi. Öleceğim ama. Öldüm muhtemelen. Canı fullendi. My bad, my bad. Ben ölmedim bu arada. Beni bitirmedi. Aa ulti bastı. Sen de şey bastın. Alan dışına kalmak mı ultimi yemek mi diye düşünüyor şu an.
3, 2, 1.
Hadi.
Game ya.
Ah, ikinci olduk.
İyi ya, bu da bir şeydir. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenirseniz çok sevinirim. Bir de abone olursanız gerçekten daha daha çok sevinirim.
Ya dislike atmayın ya, boş konuşuyor, like atın işte, kapa hadi.
Bak. Kapat!